Selamlar herkese. Bugün son oyuncuda Bedwars oynayacağız. Yanımda çok özel konuklarım var. Saypel ve Kosq. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün Bedwars oynayacağız. İki kere söyledim aynı şeyi ama neyse. O zaman videoya geçelim. Bir dakika şu... Heh, tamam oldu. <laughs> Bugün ilk kez bir Bedwars videosu çekmeyi deniyorum. İnşallah hoşunuza gider. Yayınlarda falan oynamıştık.
Gameplay.
İlk kez yani bir gameplay, professional gameplay yapacağız bugün. İnşallah hoşunuza gider. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğeni ve abone olabilirsiniz. Konuşamadım.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി
Rekos'u da söyleyeyim mi?
Ha aynen. Bu arada arkadaşlarımın kanallarını aşağıdaki e, açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bir de iki tane Discord sunucumuz var. Bir, bir ReKos, bir de e, Valery's. İki tane Discord sunucumuz var. Onları da açıklama kısmından bulabilirsiniz. Orada oyunlar oynuyoruz. Eğlenceli oluyor. Hatta Valery's'te G T A beş çekilişini orada yapacağız, yayınlarda bahsettiğim. Hemen şöyle ben bir, bir...
Aa, sarılar bize geliyor. Sarılar geliyor.
Tamam ben defans yaptım.
Yapma be. Ulan ne ara geldiniz ya? Şu tahtaları bir dakika. Tahtaları şöyle bırakayım o zaman.
Oo, bana rekti koydu. Gel.
Geldim, arkandayım. Aga gittik gittik. <laughs> Evet.
Lan senin ben var ya.
İlk elden bir fail'imiz olduk.
Ben adamlara gidiyorum.
Oo.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Mükemmel.
Abi düştüm ya.
Çaldım. Evet, Kosq de gitti. Biz Saypel'le ikimiz kaldık. Kanka zorlasak mı yoksa?
Gerek yok ya, zorlayalım mı? Hani Emirhan da olur.
Oğlum dalalım, dalalım direkt adamlara. Sonra tekrar direkt şey ikinci şeye geçelim. Aa düştüm. Tamam düştüm. Hiç şey değil yani.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി.
E ben direkt ortaya gitsem mi ya da nasıl yapalım, ya da ben iki tane tahta koyayım buraya gideyim.
Siz gidin, ben, siz gidin ben defans.
O zaman şu altınları bırakayım ben buraya. Direkt ortaya gideyim.
Tamam kanka.
Hatta elmastan ortaya gidelim. Bu map'te öyle daha rahat oluyor.
Geldik aga.
Geldik kanka, tamam atla sen.
Adamlara gidiyorum direkt.
Buradan harbiden aga git, adamların base var ya apaçık şu an. Aga çabuk git adam.
Aa!
Yapma be, dur dur devam ediyorum. Ben de Kosq gibi hızlı yol yapamıyorum ama geldi adam. Atlar mıyım kafasına?
Kanka blok yedim ya. Evet, D N C çektim.
Alev topuna senin. Dur dur.
Alev topu ne haram.
Aa düştüm aşağı, bir denedim de. Aa, olmadı. Kırıyor bu arada, kırıyor kırıyor kırıyor. Kırdı.
Kıramaz. Ben öldüm.
Hı, tamamdır.
Ama nasıl çaldığım belli değil ya. <laughs>
Şu an çok iyi yanıt koruduk. Bir şey söyleyeyim mi?
Cidden güzeldi aynen.
Aynen öyle.
Kankam korudum seni.
Tamam kanka kır sen, ben, ben vurayım adamlara.
Aa! Aa! Düştüm düştüm.
Aga nasıl düştün? Dur bir dakika. Ben... Ya adamlar uçurdu beni.
Bugün şanssız günümdeyim.
Harbiden bugün hep hep beraber şanssız günümüzdeyiz bugün.
Hani arkadaşlar benim videoma da bakabilirsiniz. Hani adamlar full şey atmaca oynadı, şey oynadı. Bayağı bir uzun oldu videolarımız.
Aynen bu e, şeye de Saypel'e de çektik bir tane.
Yani
Onda da böyle baya bir tane takım neyse spoiler vermeyeyim.
arkadaşlar inşallah videoyu beğenirsiniz, like atarsınız ve yorum atarsanız neden e, e, konuşamadım. E, like atarsanız, yorum atarsanız bizi gerçekten sevindirirsiniz. E, yani çünkü sizin yorumlarınız falan bizi gerçekten sevindiriyor yani.
Haktan
<laughs> Oğlum orada ne oldu lan?
adam öyle bir şey yaptık ki.
Bak geliyor, üçü birden geliyor. Üçü birden geliyor. Ben bunları
Haktan tutabileceğim mi? Geldim.
kanka oyaladım. Bir tamam aga, hepsi gitti, hepsi gitti, hepsi gitti.
Birini attım.
Adamlar hala yün galiba değil mi?
Evet evet.
He, aynı tuzağı ikinciye yemeyiz, öyle yok.
Bir daha yapacağını falan düşünüyor ya.
Dur dur. Lan Allah kahretmesin, düştüm aşağıya. Yeşil geldi.
Geldim mi? Geldim, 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 geldim.
Tamam attım aşağı, tam sıkıntı yok.
Felaket oldu.
Ben de bunu öldürdüm.
Kanka bir de üstten kapasak biraz daha sanki bir daha şey olacak gibi.
Oha. beş diamond'ım var.
Tamam tabii.
Çünkü üstten girdiği zaman adam.
Kılıca basıyorum. Adam geliyor arkamda.
Biri mi geldi?
Arkamda.
Tamam aga, blok alırım ben o gelene kadar.
E, zırhımızı yükselttim.
Çok iyi. Ben bunları...
Ne?
Bak, aynı taktiği ya, yeter artık, onu yemeyiz yani.
Harbiden şımarmayın.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya? Düş bakayım aşağı. Lan yedim lan.
Oha.
<laughs> Bak, aynı taktiği ya, yeter artık, onu yemeyiz yani.
Tamam, bir de düştü. Bir de daha düştü. Düşmüyorlar inatla. Ya beni düşürdüler.
Koskuyor düştü.
Adam mı geliyor diyecektim, gelmemiş Allah.
Bak bir, birini attım, bir diğeri geliyor aga. Geldi hatta şu an base'e.
Tamam ben base'deyim, sıkıntı yok, ben tepedeyim. O gelsin buyursun gelsin yani.
Tamam aga, ben de biraz blok alayım da şey desteğe geleyim.
Adamı aşağı düşürüyorum.
Tamamdır, okey. Ben de şu diğerine bakayım. Alev topu atacak base'e, hiçbir işe yaramayacak tabii ki.
Kanka çabuk ol ama.
Git bakayım. Hadi be, nasıl vuramadım onu? Tepede.
Tepede mi?
Bu bende bende.
Ay ben böyle işin.
Kanka adamın demir kılıcı var. Dikkatli olun.
Ben de öldüm. Koskuyu sen de aga.
Tam sarıyla
Aa!
beraber, yeşille beraber kalın, sarıyla yeşil.
Oğlum adamlar ne yaptı ya?
Gel buraya ya.
Kırıyor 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 kırıyor.
Allah Allah.
Kırıyor abi.
Nerede nerede?
Aga kırdı. Bir tane de arkada var. Diğeri kırıyor. Diğeri kırıyor. Kırdı. Kırdı kırdı kırdı. İçeride.
Lan.
Lan Allah kahretsin. Gitti aga.
Lan!
Gittik. İçeride mi hala ya adam?
Gelsin öyle.
Kankam bu ne yapıyor ya? Mal mıdır nedir?
Hatta sen bunların hiçbirini koyma bence kanka.
E, fail olduk diye koyarım işte.
İyi sen bilirsin, sen, sana bıraktım sen.
Biz öyle, bizim kanalda yok öyle ka- kazandığımız şeyi koyma. Biz söyleriz yani kaybettik diye.
Yok aga. Ben şey yapmıyorum mesela. Kazanmadığımı koymuyorum.
Oltam olsa alırdım.
Olsa <laughs> olsa olsa alırdım.
<laughs>
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി.
Ben hızlı bir şekilde kapatıyorum. Siz bana karışmayın, ben de bunlar.
Ben gidiyorum ortaya direkt.
Tamam.
Bana fazlalık şey verirseniz aga çok güzel olur. Ee, demirleri falan.
Tamam aga. Kosq sen yap, ben de şuradan sağ elmasa kaçayım. Oraya kırmızı gidiyor.
Tamam.
Ben şu sarıya mı gitsem? Bak sarıya yol yapayım.
Hadi ilk kırmızıyı yapalım.
Oradan daha rahat olur. Kırmızıya mı gideyim?
Aynen ilk kırmızı tarafa gidelim.
Ortaya geldim.
Kapatalım şurayı bir de.
Burada kırmızı var.
Tamam. Alabileceğim mi? Geleyim yardıma.
Alamama ihtimalim var, alamadım.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Kanka üzerinde şey var. Üç tane zümrüt var, yardım.
Hiç.
Aa!
Sarı bize mi? Yok biz maviyiz pardon.
Ateş, ateş topu attı kanka.
Allah belasını ver.
Orada şu kırmızılıyı kaçıyor mu? Kaçıyor aynen. Kırm...
Kanka ben de geliyorum. Go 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 arkandayım.
Var mı? Kazman var mı?
Hadi dalarım ya ölümüne ölümüne her türlü sıkıntı yok ya.
Tamam o zaman intihar saldırısı yapalım.
Yani alamasak da sıkıntı yok.
Adam kırıyor, adam kırıyor, alo.
Nasıl kırıyor? Tamam, okey.
Öldürdüm tamam.
Tamam ben iki tanesi düştü aşağı.
Hepsini kestik de biz de öldük be ya.
Harbiden o sıkıntı oldu. Ve o zaman soldaki elmasa da bir gitsek mi bak?
Şurada.
Ya da ortadan sarıya mı gitsek? Sarı base'ini çok az kapatmış.
Ben kırmızıya araştırıyorum ya.
Ben de sarıya gideyim o zaman.
Aynen olabilir. Aga demiriniz fazladan varsa hemen verirseniz güzel olabilir.
Gerçi sarıda base'ini de şu an kırma ihtimalim sıfır neredeyse.
Tamam tamam ben hemen şey yaparız.
Aa. Kankam base'i bırakın artık ya.
Kanka ben base'deyim. Haktan da siz isterseniz beraber gidin. Yani birimiz dursun sonra fail olur.
Aa öldüm ya. Ama sarı yani iki, iki kişi falan da alsak alır, alırız gibi geliyor. Çünkü P V P'de bir tık kötüler. Adamlardan biri iyi, diğerleri o kadar iyi değil.
Aynen bayağı.
Ben öldürdüm kırmızının birini.
Ben vuramadım adama. Bir dakika bir dakika. Blok almam lazım. Sarı geliyor bize.
Tamam ben base'deyim.
Ha, tamam düştü düştü sorun yok.
Kanka ben kırmızılara sızdım şu an.
Kanka o zaman geleyim ben kırmızıya bir dakika.
Kazma lazım sadece. Sızdım yani, arkalarındayım.
Tamam ben alıp
Kanka o zaman kazma kazma alıp geleyim. Sen orada mısın hala?
Evet oradayım bak. İşaret koydum bak bak.
Tamam tamam gördüm seni.
Bak ama sarı bize geliyor.
Kazma.
Alo, biriniz çabuk gelin.
Kanka dur bir dakika.
Kanka.
Kosq aga sen gitsene.
Tamam.
Ya da bekle. Aga yetişemeyeceğiz galiba. Kırıyorum. Kıramadım. Düştüm aşağı.
Beyler bu sarılar ortada gelişmiş elmas set falan yapıyor, haberiniz olsun ya.
Aga bizim de bir o işlere girişmemiz lazım.
Aa, sarı, sarı şeye gidiyor. Arkamda bir tane de sarı var.
Kanka kılıcımızı güçlendirsek yeter ya.
Nereden yapalım bir şeyler ben. Şimdi bir dakika. Nasıl yapalım o zaman? Ben ortadan gidip zümrüt kapayım biraz.
Kapabiliyorsan kap bro.
Kırmızıyı alsak rahatız. Çok rahatız hem de.
Aynen öyle. Sarılar çok atak yapıyor ama biz ilk önce bence sarıları bitirmeliyiz.
Ya sarılar sıkıntı değil ya. Çerez.
Tamam.
Sarılar yok aga, sarılar da bir tık çerez değil yani, adamlar da iyi oynuyor.
Ben yapılı yedim dalıyorum.
Kal bro.
Ateş topum da var.
Tamam. Çok iyi.
Şuraya bir zümrüt bıraktım, altın falan bir şeyler koydum buraya.
Kanka ben de altın koydum. Lazım olunca şey yaparız.
Ufak bir demir alayım şuradan sadece.
Kanka al şey yap, kendine demir set yap. Hatta.
Okey.
Kankam açtım hepsini de. Gelmiyorsunuz ki.
Ben bir kırmızıya gidiyorum şu an ama.
Arkadaşlar bu videonun şerefine like atarsanız gerçekten sevinirsiniz. Bayağı bir uğraş gerektirecek. Benim olsun.
Aynen öyle, aynen öyle.
Kosq'un olsun. Yani bu videoyu çekmek var, bir de editlemek var.
Iron, Iron Golem koymuşlar adamlar base'e.
Evet.
Ben Kosq senin söylediğin yerdeyim. Lan nasıl, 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 nasıl?
Beyler ben sarıya gidiyorum. Ben sarıya gidiyorum. Sarıların hepsi burada. Ben sarıları kıracağım.
Sarıya mı gidiyorsun aga?
Ha, ben sarıya gidiyorum, siz çaktırmayın. Tuzak vardı yüzde doksan ama ben yine de gitmek istiyorum.
Tamam aga, sen kırmızı sarı, sarıya.
Siz bu arada zümrütleri toplayın aga. Biriniz ortaya gelsin. Ortaya gel kanka, zümrütleri topla.
Kosq Allah sarı gelmiş ben. Ya ben böyle işin sarı geldi geliyor bize doğru. üç tane zümrüt vardı ya.
Ben sarıya gidiyorum, sarıya gidiyorum, sarıya gidiyorum.
Kanka sarı bize geliyor.
Ben, ben onların içine gidiyorum ama onu ne yapacağız? Onlar da bizim için.
Geldi kırdı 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 kırdı. Yetişemedim yetişemedim. Kırdı aga vallahi kırdı.
Yok be, kırılmadı. Kırılmaya çalışacağım.
Kırdı aga, içeride kırdı.
Hadi be. Neyse o zaman dur dur.
Vallahi kırdı.
Biz burayı çeviririz. Ölmezseniz çeviririz beyler. Bence çevrilir bu el. Hop abi. Hızlı bir şekilde. Abi sarılar mı? Aga sarılar doğmuş base'inde veya.
Sarı. Ulan adam kaçma daha fazla. Nereye gidiyorsun ya? Ne gerek var yani?
Hayır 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 lan hayır.
Ne oldu? Ha Saypel elendi.
Biz burayı çeviririz. Ölmezseniz çeviririz beyler.
O zaman biz ne yapacağız? Base'e çekileceğiz büyük ihtimal. Base'e mi çekileceğiz? Şu an bir tek kırmızı mı kaldı? Bir
Sarı,
Evet. Kazmam var değil mi?
kırmızıya o zaman kazma var da adamlar ayrı şey koymuş.
ee, kırmızı base'inde şu an. Golemleri var adamların, bir yayları var beyler.
Ay Allah!
Yayları var, atarlar bak ben size dikkatli olun.
Düştüm aşağıya.
Adamların arkasından kırmam yok mu?
Iron Golem gör seni.
Kosq alırsın.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി.
Evet arkadaşlar merhabalar tekrardan. Ee, inşallah böyle güzel bir şekilde çıkacak, inşallah çıkar değil mi Haktan?
Artık aynen ya. Bir win alalım yani. üç tane şey aldık. Belki kaç tanesini koydum videoya bilmiyorum ama ya artık bir winimiz var gibi, bilmiyorum yani inşallah.
Aynen öyle. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Çünkü bayağı bir uğraşıyoruz. Ee, bu arada arkadaşlar bu videoya like atarsanız gerçekten sevinirsiniz. Bakın bu kaçıncı denememiz. Ona rağmen sizin için çıkarmaya çalışıyoruz. Ya oynamaya çalışıyoruz.
Abi bilmiyorum.
İnşallah video...
Zorla, ya zorlamak bence la isteyen atsın ya, ben öyle şey yapmıyorum.
Yok şey değil de yani emeğimizi görürseniz, hani verirseniz emeğimizin pek karşılığı olarak like, bir like o anlamda demek istiyorum. Ee, gerçekten çok teşekkür etmiş oluruz. Yani o anlamda.
Yani tabii video hoşunuza giderse işte beni desteklemek isterseniz aşağıdan bir beğeni bırakın, yorum yapın. İşte abone olun. Fark etmez yani, istediğiniz şekilde destek olabilirsiniz.
Aynen.
Bu arada Kosq'yu bayağı yardırıyor. Ben de arkasından gideyim hemen.
O çok iyi yol yapıyor ya hızlı.
Aga bunu ben de yapıyorum da bazen son zamanlarda bir bir şey var bende ya, yapamıyorum.
Ne oluyor?
Kankam gel.
Kanka ben de defans yapmayacağım. Bu sefer ben de atak yapayım. Hepimiz beraber yapalım. Bence ben rahat bir şekilde alabileceğimizi düşünüyorum.
Öyle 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 yapalım.
Ben buradan hemen şey alayım. Ee, yün aldım.
Kanka ben kırıyorum.
Makas aldım.
Kır kır kır.
Kırdım.
Tamam. Kırmızılar gitti. Ee, öbür taraftan bize gelen yok.
Tamam.
Oradan da yeşile, yeşile gideceğiz. Çünkü yeşil geliyor. Tepenizde dikkatli olun.
Yeşil bize mi geliyor?
Evet, yani yeşil kırmızıya gidiyordu.
Yok yeşil.
Kırmızıyı yeşili atıyorlar şu an.
Tamamdır ya, sorun yok.
Yeşil, yeşillere gidiyorum. Hızlı bir şekilde bu oyunu e, bitirmek istiyoruz artık, yeter. E, hemen şuraya.
Harbiden ha. Bitirelim artık bir dakika. Yeşilleri direkt gidelim hatta.
Tamam ben kanserleyeceğim ya.
Şu
Kanserliyorum şu an. Elimde çubuk aldım.
Aa mantıklı, çubuk da mantıklı. Go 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 haktan go.
Aga tepede adam. Aga atladı kafana, atladı kafana.
Tamam ben onu görmedim ya.
Adama dokun, dokundurmadım bak, mükemmelim yine.
Aziz Allah beyler, Aziz Allah, Aziz Allah.
Aziz Allah, aziz Allah.
Abi ye yeşil geliyor yeter ama ya.
Attım onu bayağı bir. Savurdum yani.
Tamam o uçurdu zaten kendini, ne oluyor dedi.
Ve bu arada sizde kazma falan var mı? Bende hiç yok ama.
Allah kahretsin ya.
Bende yün, yün şeyi var.
Yeşil bize gidiyor, ben onu düşüreyim.
Lan!
Yeşil bize gidiyor.
Kanka.
Ben base'iyim, tam sıkıntı yok.
Bak.
Hadi arkamdan yeşil geliyor. Arkamdan yeşil geliyor haktan. Ben de onun arkasındayım.
Tam Kosq'yu sen tutarsın onu, ben şu adama bakayım.
Ortadan bir yol mu yapsak? Ne yapsak şimdi?
Kanka bunda blok makrosu var.
Adamı attım aşağı galiba. Attım aynen.
Ben de attım.
Yani yeşil ağlasın ya vallahi. Oha ne diyor? Çok fazla kapamadım. Bu sefer de ne fazla tryhard'a yap.
Adam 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 adam. Şaka lan şaka.
Kanka dikkatli ol.
Tamamdır, hallettik onu, hallettik, okey, tamam devam edelim.
Haktan go go go.
Adam alev topu atıyor. Ben senin alev topuna.
Hızlı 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 hızlı. Aynen aynen aynen. Bak geliyorlar. Karşılayalım hemen düşürmesinler. İn aşağı in in in.
Kankam.
Şuradan.
Merdivenden çıkın aynen. Ben de onlara gidiyorum.
Tamam bu öbürü aşağı bize gidiyor.
Tamam aga.
Bekle iniyorum ben.
Tamam ben o zaman gideyim adamlara doğru. Nasıl?
Git git ben geliyorum arkandayım. Sen git go.
Tamam. Bende de blok az ama neyse. üç blokla bakalım.
Kanka ben geliyorum geliyorum arkandayım. Bekle beni. Birazcık bekleteceğim.
Base boş, base boş.
Tamam olabilir de ben laktan düştüm.
İki kişi base'de şu an.
Tamam ben base'de. Aga sen öleceksin ya.
Ben de düştüm.
Hak.
Düştüm aga düştüm.
Aynen şu an base'de.
Base'de ben yokum ha, dikkat.
Ben base'de.
Ben şu an base'e dönüyorum.
Ben de base'deyim.
Yeşil geliyor, yardım.
Neredesin?
Şu an şeylerdeyim.
Kırmızı. Tamam geliyoruz. Hızlı bir şekilde kanka elimden geldiğince hızlı gel.
Aa bize gidiyor, bize gidiyor, bize gidiyor. Bize gidiyorlar. Beni görmediler, beni görmediler.
Kanka buradayım.
Nereden geliyorlar?
Siz, bizden, bizden, bizden. Ben gidiyorum onlara.
Çok gel Haktan. Haktan bana
Öldürdüm birini.
Recep çabuk doğ.
Birini daha öldürdüm.
Recep
Bir kişi daha mı var?
helal Haktan.
çabuk doğ.
Kanka bırak.
Tamam onu da aldım. Onu da aldım, onu da aldım, tamam.
Bu adamda blok makrosu var.
Ben şu an
Blok makrosu var bunda.
nereden anladım bunu?
Kanka ne biçim yol yapıyor?
Aga bana da blok makrosu diyorlar ama. <laughs> Öyle bir şey de var yani.
Hayır hayır, jitter yap. Bu jitter değil kankam. Bu jitter değil yani.
Kanka adam geliyor. Şu an bakalım kim alacak.
Aga ben base'den çıktım ama inşallah base'e kimse gitmiyordur.
Tamam yok kimse yok yok ben buradayım. Sıkıntı yapma ya.
Okey okey tamam o zaman.
Gel gel çabuk gel Haktan beraber gidelim şu yeşilleri kırarız. Bak yeşil geliyor.
Tamam kanka.
Bak, iki kişi iki tane yeşil geliyor kanka.
Nerede?
Oğlum biz biraz geliştirme yapsak aslında olur.
Ağacın oradayım ağacın oradayım. İki tane ge- şey geliyor.
Kanka bekle arkandayım. Bir, bekle yetiş- yetiştim galiba.
Abi bir gitti.
Yetiştim. Geldim.
Tamam. Tamam ben aşağı.
Adam tamam ben gidiyorum adamlara.
Bana
Helal beyler helal. Hadi.
de bana kaldı. Birinin dört, birinin altı canı var.
Şu an gittim adamların base'indeyim.
Walkout.
Adamların base'i boş hadi. Hadi Allah'ım lütfen.
Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Kırdım. Adamları kırdım.
Helal be, helal be. Adamın dibi.
Adamsın Haktan adamsın.
Eyvallah eyvallah.
Tamam.
Adamlar bu arada bekle ben arkalayacağım onları. Aga önden karşısına çıkın, ben arkasındayım adamların.
Tamam ben geliyorum, karşısındayım.
Tamam. Biz gidiyoruz. Sen öndeyiz aynen. Sen devam et. Onlar bize geliyor sözde. Kosq arkamda.
Hop buldum bir tanesini. Tamam biri gitti.
Hop öldü. Biri de burada.
Tamam, onu bana bırak bırak bırak. Ah, tamam siz bilirsiniz. Tamam öldü. Çok iyi. Zümrütü olan varsa arkadaşlar hemen alın da şey yapalım. Bulalım adamı.
Son adam nerede?
Şurada bir yeşil blok var. Orada mı acaba?
Aşağıda, evet aşağıda yolu vardı ama. Aa burada olabilir lan. Gel gel.
Aa burada.
Ya lan.
<laughs> Eyvah, oğlum çakala bak lan. Hele şükür
Neredeymiş merak.
Helal.
şu yazıyı gördük artık. Beyler gelin lobiye, videoyu kapatalım. Bir dakika, şu arkadan şeyin müziğini durdur bekle. Evet, güzel bir video oldu. Yani biraz bol fail oldu ama sonunda gene bir win alıp kapattık videoyu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.